Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de birlikteyiz. Biyolojideki dönüm noktaları bugünkü dersimizin konusu olacak. Bugünkü dersimizde biyolojinin dönüm noktalarında yer alan bilim insanlarından da şöyle bir bahsedeceğim ve dersimizi sonlandıracağım gençler. Öncelikli olarak Akşemseddin'den bir bahsedeyim. Ta 1300'lü yıllarda yaşamış çok önemli bir bilim insanıdır. Hastalıklara mikroorganizmaların sebep olduğunu, bu mikroorganizmaların da hava yoluyla bulaşabileceğini ilk söyleyen doktordur kendisi. Ta 1300'lü yıllarda gözümüzle göremediğimiz şeyler var. Bunlar hastalık etmenin bulaşmasına sebep oluyor. Hava yoluyla bulaşma da söz konusudur demiştir. Daha sonra biyolojideki çok önemli dönüm noktalarından bir tanesi mikroskobun keşfi. Robert Hooke ismini verdiğimiz bir bilim insanı var. Bu bilim insanı tabii ki o dönemler için çok gelişmiş. Bu dönemler için daha basit, ilkel yapılı ilk mercekli mikroskobu geliştiriyor. Yani mikroskopların temeli olan ilk mikroskop Robert Hooke tarafından geliştiriliyor. Bu da önemli bir dönüm noktası. Schleiden, Schwann ve Virchow dediğimiz bilim insanları da günümüzde geçerli olan hücre teorisi dediğimiz bir teorimiz var. Canlılar bir veya birden fazla hücrenin bir araya gelmesiyle meydana gelir. Canlının en küçük yapı birimi hücredir dediğimiz bir hücre teorimiz var. İlk kez bu bilim insanları hücre teorisinin oluşmasına sebebiyet vermiş. Mesela Schwann hayvanların hücrelerden meydana geldiğini söylemiş. Schleiden bitkilerin hücrelerden meydana geldiğini söylemiş. Sonra bu bilgileri birleştirmişler. Demiş ki canlılar ya bir ya da çok sayıda hücreden meydana geliyor. Devam edeyim. Mendel'i kim bilmiyor ki, kim tanımıyor ki? Mendel kalıtımın babası, kurucusudur. Kendisi bir papazdı. Aynı zamanda matematik ve biyoloji bilimlerine çok ilgi duyan bilim insanıydı. Kilisesinin arkasındaki serasında bezelye yetiştirdi. Bezelyeleri yetiştirirken hep belli başlı oranların ortaya çıktığını gördü. Günümüzde de geçerli olan kalıtımın ilk kavramlarını ortaya atan bilim insanı Mendel'dir. Buldukları hala günümüzde de geçerlidir. Onun bulduklarının üstüne yapılan çalışmalar sonucunda çok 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 daha fazla günümüzde tabii ki genetikle ilgili bilgiye sahibiz.
Alexander Fleming biraz önce bahsetmiştik. Antibiyotiğin keşfini gerçekleştiren bilim insanı. Bakteri kaynaklı hastalıkların tedavisinde antibiyotik kullanılabileceğini söyledi ve böylelikle bir dönüm noktası oluşturdu. Eskiden bakterilerin yarattığı hastalıklardan takır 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 insanlar ölürken günümüzde bu tarz ölümler söz konusu olmuyor. Baktım, Watson ve Crick'ten bahsedeyim. Günümüzde geçerli olan bir DNA modelimiz var tabii ki. Hani eski sınıflardan hatırlayın, adeninin karşısına timin geliyor, guaninin karşısına sitozin geliyor. Adeninle timinin arasında ikili bağ var. Guaninle sitozinin arasında üçlü bağlar var deyip ben böyle 10-15 saniyede anlatıyorum ya. Aslında benim o 10-15 saniyede anlattığım şey şuradaki bilim insanlarının bütün bir ömür boyunca yaptığı çalışmalar sonucunda ortaya çıkıyor. Rosalind bunun bir fotoğraflandırmasını yapabiliyor. Daha sonra Watson ve Crick dediğimiz bilim insanları da bunun şekliyle ilgili fikir sahibi oluyor. Diyorlar ki bizce böyle böyledir. Bilim camiasına bunu duyuruyorlar. Bilim camiasında da diğer araştırmacılar yaptığı araştırmalar sonucunda bu modelin doğru olduğunu söylüyor. Hatta günümüzde geçerli olan modele Watson-Crick modeli ismi de veriliyor ve bu iki bilim insanı Nobel ödülü alıyorlar 1962 yılında. DNA'nın yapısının anlaşılması da tabii ki çok önemli, büyük bir dönüm noktasıdır. Gelelim sonlara doğru. Rekombinant DNA teknolojisi denilen bir teknoloji geliştirildi gençler. Genetik materyalin çoğaltılması, bir canlıdan bir canlıya gen aktarılmasını sağlayan şey rekombinant DNA teknolojisidir. Mesela ben artık insanlardan aldığım insülin sentezleme genini bakterilere aktarabiliyorum. Böylelikle bakterilerin de insülin sentezlemesini sağlayabiliyorum. Çok büyük bir gelişme. Polimeraz zincir reaksiyonunun keşfine de bakacak olursak, belirli bir DNA dizisini milyonlarca kez çoğaltmak için kullanılan teknik, moleküler biyoloji ve genetik araştırmalar için köklü bir değişim olarak kabul ediliyor. 1996 yılında Dolly kopyalandı. İlk kopya koyunumuz meydana geldi gençler. Normal şartlarda eşeyli üreme yapan canlılarda yumurta ve spermin olması, birleşmesi, döllenmenin gerçekleşmesi gerekiyor. Ama bu bilim insanları, Wilmut dediğimiz bilim insanı Dolly'nin kopyalanmasını sağladı. Bir koyunun meme hücresinden yumurta hücresine DNA aktarımı yaptı. Böylelikle birebir kopya koyunu oluşturmuş oldu.
İnsan Genom Projesi yine büyük dönüm noktalarından bir tanesi. Dediler ki insanlarda hastalıklara genetik yapı sebep olduğuna göre biz insanların genlerinin tamamını ortaya dökelim. Genetik yapının tamamını bilelim. İnsan Genom Projesi denilen bir proje başlatıldı ve sonlandırıldı. İnsanların genetik dizilimleri artık çıkartılabiliyor gençler. CRISPR-Cas sistemine de baktığımız zaman istenilen bir gen bölgesinde kontrollü düzenleme yapılmasına imkan veren bir teknolojiden bahsediyoruz. Mesela genetik hastalıklar var. Diyelim ki senin bir geninde genetik aktarılan hastalığa sahipsin. O bölgeye müdahale edilebiliyor. Sende bilmem ne kanserine yakalanma geni varsa o gene müdahale edilerek senin o kansere yakalanman durdurulabiliyor. Tabii ki yeni gelişmeler bunlar. Bunların çok araştırılması, uzun vadede deneylerinin yapılması gerekiyor. Daha sonra çok kolay tedavi yöntemlerine dönüşecektir tabii ki. Gen tedavisi, genetik hastalıkların düzeltilmesi, bitki ve hayvanlarda genetik iyileştirmeler gibi pek çok alanda ilerleme sağladı. İstenilen gen bölgesinde kontrollü düzenleme yöntemi. Bir de 2021 yılında tabii ki yeni nesil aşıların geliştirilmesi söz konusu oldu. Özellikle Covid-19 pandemisinde yeni geliştirilen mRNA aşıları hızlı süreçte müdahale etme açısından önemli noktalardı. Kanser hastalığının tedavisi için de yine mRNA aşısı dediğimiz aşılar gelecek için çok büyük bir umut vaat ediyor. Geldim özetin özetine, toparlayalım kısmına. Aslında az önce yaptığım bilim insanların tarihi ve keşifinden bahsedeceğiz. Katkı ve öneminden bahsedeceğiz. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şöyle bir kollarımı da çekmiş olayım. Mesela Akşemseddin hastalık etmenlerinin bulaşma yollarını keşfetti. Mikroorganizmaların hastalıklara neden olduğunu, yani gözümüzle göremediğimiz, o zamanlar mikroorganizma demiyorlar da gözümüzle göremediğimiz canlılar var dedi. Robert Hooke mikroskobu keşfetti. Schleiden, Schwann, Virchow hücre teorisinin oluşmasını sağladı. Mendel kalıtımın ilk kuramlarının, kurallarının belirlenmesini sağladı. Alexander Fleming antibiyotiğin penisilin keşfini gerçekleştirmiştir. Yine kollarımı çekiyorum. Ekran görüntüsüne alın bunların. Watson, Crick, Rosalind Franklin DNA'nın sarmal yapısının keşfinde önemli oldular. Daha sonra rekombinant DNA teknolojisi geldi. Polimeraz zincir reaksiyonunun keşfi geldi. Canlı klonlaması yapıldı. CRISPR-Cas9 sisteminin keşfi oldu ve mRNA aşılarının geliştirilmesi de Milli Eğitim Bakanlığı'nın o MEB kitabında bize verdiği biyolojideki önemli dönüm noktalarıdır. Bunları çoğaltabilir miyiz? Tabii ki çoğaltabiliriz gençler. Ben Milli Eğitim'in verdiği Dönüm noktalarını sadece koydum. Buradan da hemen dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gençler tabii ki ne yapacağım? Hemen ödüllü soruyu sizlere göstereceğim. Ödüllü soruya cevaplarınızı aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.